Söyleyeceklerimi dinle Şeref Dayı. Akraba değil miyiz biz? Hiç değilse Adem dedemin hatırına dinle beni.
İyi. Ne diyeceksen de bakalım. Söyleyeceğini söyle. Ondan sonra buralarda fazla siftiklenme. Yürü işine gücüne bak.
Kapımıza dayanmışsın. Kapımıza dayanıp babamı tehdit etmişsin. Küçük düşürmüşsün. Niye yaptın bunu? Yakışıyor mu sana hiç Şeref Dayı? Bizim de bir onurumuz, bir gururumuz var.
Ha? Yaşa. Zaten bir tek o var. Başka da bir şey yok. Oğlum, madem yüzme bilmiyorsun, niye gelip bu sularda yüzmeye çalışıyorsun ha? Sen kim, Sezen kim? Hiç düşünmüyor mu bunları?
Düşünüyorum. Düşünmez olur muyum hiç? Sen malına mülküne güveniyorsun değil mi Şeref Dayı? Bir zamanlar anam da zengindi biliyorsun. Bugünlerin yarınları da var.
Ne demek istiyorsun lan sen? Ha? Sen aklın sıra beni tehdit mi ediyorsun? Yani buralar bize Adem dedemizden kalma, bizim mirasta payımız mı var demek istiyor?
Ben buraya miras kavgası vermeye gelmedim Şeref Dayı. Öyle bir gücüm de yok zaten. Ben buraya bir tek şey için geldim. Sezen'in suçu günahı yok. Hoş, bende gönlü de yok zaten. Senin anlayacağın benimkisi platonik bir sevda. Sezen'in suçu günahı yok. Onun kalbini kırıp üzme. Ne olur. Bak ben buralardan gidiyorum. Bir daha beni ne otelin ne de Sezen'in etrafında görmezsin. Hadi eyvallah. Ha gitmeden şunu da söyleyeyim. Gönlüm laf dinler mi dersen dinlemez. Ama bizim nasibimize de düşen buymuş. Kal sağlıcakla.